Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu resmi çizeceğiz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Böyle başladık tavşanla şuradaki. Hadi şimdi mavi ile devam edelim. Mavi biraz pek boyamıyor. Şimdi yeşille devam edelim. Yeşil de pek güzel değil ama gene yaparız. Hadi kahverengiyle başlayalım. Size en son göstereceğim. Çünkü çok güzel olacak. Şimdi siyahla devam edelim. Ucu böyle arkadaşlar. Güzel değil mi? Yapıyorum şimdi. Siyah bitti. Siyahlayıcımız bitti. Başka renk yok. Şimdi bunu neyle devam edeyim? Kırmızıyla devam edeyim. Kırmızı böyle. Ucu böyle. Ucu böyle kırmızı. Böyle. Şimdi kuşla devam edeceğim. Kuşu da tam buna boyayacağım. Aa durun, ben size göstermeyi unuttum tavşanı. Bakın tavşan. Tavşan güzelliği. Şu tavşan güzelliği. Havucu yakalamaya çalışıyor şuradaki havucu. Gördünüz mü? Hadi devam edelim.
Kırmızı ile işimiz bitmedi. Yapraklarını yeşil boyamamız gerek. Yeşil de burada. Göstereyim şöyle. Yakınlaştırayım. Böyle. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle ucu yeşil. Altı da yeşil ama bakın ne yazıyor. Böyle bir şey yazıyor. Hepsinde zaten yazması gerek. Çünkü bakın bunda da aynısı yazıyor. Bakın bunda da. Bakın bunda da. Bakın. Yeşil. Böyle. Bunda da aynısı. Bunda da aynısı. Kırmızıyı göstermiş miydim? Çok güzelsiniz. Sizi buradan görüyorum. Burası boyamayacağım. Çünkü ora yaşasın. Kırmızıyla devam edelim. Bakın bunda da yazıyor. Zaten görürsünüz siz. Gördünüz zaten. Gördünüz. Gördünüz zaten. Merhaba.
Ve bu da bitti. Bakın çimleri de boyayayım. Çimlerde de göster. Çimleri de boş görmeyin ama. Gördünüz zaten. Gördüğünüz gibi. Durun. Şurayı yapmamışım. Eyvah. Son hali. Şu köpek kemiği yakalamaya çalışıyor. Şu kemiği. Bu köpek kemiği yakalamaya çalışıyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.